Kıpkırmızı, bir o kadar ışıltılarla dolu sımsıcak bir bölüme hazır mısınız? Yılın son programlarından biriyle karşınızdayız. Ben Tuvana, hepsiburada ile gerçekleştirdiğimiz Tuvanam'la Yaşam Alanları'na hoş geldiniz. Yılbaşı denince aklınıza ne geliyor? Tabii ki öncelikle kıpkırmızı bir ortam. Daha doğrusu sımsıcak bir ortam. Mum ışıkları, ışıltılar, dostlarla yenen leziz yemekler, doyamadığınız sohbetler ve tabii ki altında yeni yıl dileklerinizi dileyeceğiniz çam ağaçları. İşte bu sebeple bu bölümde sizler için sıra dışı iki tane çam ağacı hazırladık. Bence bayılacaksınız. İstediğiniz gibi de şekillendirmeniz mümkün. Hadi gelin beraber yakından keşfedelim. Sizler kim bilir neler yapacaksınız. Bütün bu ürünlerin hepsiburadan bulabileceğini söylememe gerek yok artık herhalde. Çünkü siz benden iyi biliyorsunuz. Farklı malzemeleri amaçları dışında kullanarak farklı tasarımlar yapmayı çok seviyorum. İşte tam da bu motivasyonla hepsiburada da gezinirken minik ahşap kasalara rastladım ve aradığım ilhamı buldum. Ahşap kasaları üst üste dizerek bir çam ağacı formu oluşturdum ve içlerine bana yılbaşı duygusunu çağrıştıran mini çam ağaçları, geyikler, yılbaşı topları, kokinolar, sepetler, kurşun asker bibloları, kozalaklar, hediye kutuları gibi farklı objeleri yerleştirip belirli noktalardan yılbaşı ışıkları ile destekledim. İnanın kendimle gurur duymamı sağlayan bir tasarım çıktı. Ne kadar mutlu oldum anlatamam. Biliyorsunuz biz bu programda asla sınır tanımıyoruz ve aslalara yer vermiyoruz. Her şeyi farklı alanlarda kullanabiliyorsunuz. İşte burada kasalardan kurduğumuz çam ağacı tam da sakla samanı gelir zamanıya bir örnek. Yılın belirli aylarında yatağınızın altında depolama olarak kullanabilir, odanıza çeşitli eşyalarınızı depolayabilir, İsterseniz mutfağınızda bile yer verip sebzelerinizi yerleştirebilirsiniz. İşte yılın o meşhur zamanı geldiğinde de sizin için harika bir çam ağacı olur. İkinci uygulamamda ise evimde bir köşe seçerek çivileri çapraz formda karşılıklı bir yılbaşı ağacı silüeti oluşturacak şekilde yerleştirdim. Çapraz çivilerimi ayakkabı bağlar gibi çapraz olarak yılbaşı ışıkları ile birleştirdim. Bu ağacımız ışıltıyı sevenlere ve benim gibi aslan burcu olanlara gelsin. Biliyorum çok sevdiniz. Üstüne basa basa her gün sürdürülebilirlikten bahsediyoruz. İşte tam da ona çok güzel bir örnek. Bu ışıklı ağacı yaptığınız zaman uzun yıllar sizinle beraber saklayabilirsiniz. Sadece fişe takmanız yeterli. Her sene tekrar alın, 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 bir daha alacağım diye bir masraf yapmanıza da gerek yok.
Tavandan birkaç noktadan da kırmızı yılbaşı topları sallandırdım. Bu şekilde mekanımı daha da zenginleştirdim. Unutmayın, sizler de hepsiburadadan tedarik edeceğiniz ürünlerle çok farklı tasarımlar yapabilir ve ister çam ağacınızı süsleyebilir, ister baştan bir çam ağacı yaratabilirsiniz. Size özel, sıra dışı, farklı çam ağacı tasarlamak için iki şey gerekli. Bir tanesi heyecan, ikincisi azıcık hayal gücü. Biz bugün farklı farklı malzemelerden, kullanım alanlarının dışında kullandığımız malzemelerden iki tane çam ağacı tasarladık. Ben bütün heyecanımı ve bütün renklerimi sizlere yansıttığımı düşünüyorum. Umarım heyecanım size de geçmiştir. Diliyorum yeni yılda tüm dilekleriniz gerçek olsun. Rengarenk, cıvıl cıvıl, mutlu, sağlıklı, güzel bir yıl olsun. Tadından yenmesin. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki bölümde buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum.